Merhabalar, Orçun Sağyaşar ben, Hekagro Solutions Satış ve Pazarlama Direktörüyüm. Şu an Antalya'da Anfaş fuarcılık alandaki dünyanın en büyük örtü altı tarım fuarı olan Growtech fuarındayız. Geçen yılda katılmıştık, bu yılda yine aynı şekilde buradayız ve burada olmaktan çok da memnunuz. Hekagro 37 yıldır Türkiye'de faaliyet gösteren, bunun son 22-23 yılında da 7 tane distribütörlüğünü yaptığımız firmanın Türkiye'de, Kuzey Kıbrıs, Türk Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyetler'de ürünlerimizi satış faaliyetlerinde bulunuyoruz. Satış ve pazarlama faaliyetlerinde bulunuyoruz. Biz 37 yıllık bir şirket olarak Türkiye'de şu an Gübre 5.0 teknolojisinin öncülerindeniz. Karbon ayak izi bırakmayan, biyostimülant, izelementli teknolojik gübreler konusunda öncü firmalardan biriyiz. Fuar bu sene de çok yoğundu, geçen yıl olduğu gibi. Türkiye'nin en önde gelen firmaları, üreticilerimiz, bayilerimiz, çiftçilerimiz, distribütörlerimiz burada. Biz de burada olmaktan çok çok memnunuz. Çok verimli bir fuar geçiyor. Fuar çok olumlu, verimli geçiyor. Bu konuda gayet memnunuz. Umarım önümüzdeki senede yine burada olmak istiyoruz.